Bu bir soygundur. Soygun mu? Çabuk çabuk çabuk. Senden para isteyen kim? Bütün namlu çeşitlerini ver bana. Çabuk çabuk. Hadi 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 hadi. hadi.
Bağırıp durma oğlum. At şu lokmayı ağzına bakayım. Hmm. İsmail Y K.
Adına yanarım, tadına bakarım. Namlu batik mallarını hep yanıma alsam. Amanım amanım, hmm, tadına baksan.
w w w nokta namlı namlı nokta com w w w nokta bomba bomba beş elli beş altmışlık peynir burada. Dikkat dikkat, bir bomba daha var.
Afyon kaymağı.
Afyon burada, gel tadına bak.
doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadı var. Ormanın anlıya borçlu yok. Hadi ye anam ye babam, ben doyamıyorum.